Trump sürekli olarak önce Amerika sloganını tekrarlıyor.
America first. America first. America first.
Ancak önce İsrail gibi görünüyor. Bakın, Trump on binlerin katilini nasıl baş üstünde tutuyor? Ne var ki İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etme planları ile ilgili soruya Trump'ın yanıtı netti. Bu iş olacak. Daha önce de İsrail çatışmalar sona erdikten sonra Gazze'yi A B D'ye teslim edeceğini söylemiş ve A B D'nin Gazze'de uzun vadeli bir mülkiyet pozisyonuna sahip olması gerektiğini savunmuştu. Gelir gelmez. Trump'ın arkasında gördüğünüz bu fotoğraf Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl'e ait. Pekala seçildiğinden beri Siyonizme karşı tutkulu ve abartılı bir duruş gösteriyor.
No one in history has ever stood with Israel and the Jewish people like I have. This is the most important election in the history of the United States, and it's also the most important election in the history of Israel. Can you imagine that?
Fakat artık biliyoruz. Amerika Yahudilerin yuvası gibi hareket ediyor ve Trump da bu hizmetkarlıkta kendini var etmeye çalışıyor. Bir başkan olarak Gazze'yi Netanyahu'ya hediye edebilmeyi elbette ki çok istiyor. Ve şimdiye kadarki en İsrail yanlısı hedefi koyarak Gazze'lileri bölgeden süreceğini açıkça söylüyor. Seçim vaatlerinde İsrail'i yeniden büyük kılacağım diyordu. Ama görünen o ki bugün Trump'ın çevresindeki herkes birer Netanyahu. Peki Yahudi lobisi Trump'ı nasıl manipüle ediyor? Anlatalım. Donald Trump yeni döneminde A B D'deki en İsrail yanlısı kabineyi kurdu. bir. Marco Rubio, Dışişleri Bakanı.
I want you guys to get this. I want them to destroy every element of Hamas they can get their hands on. These people are vicious animals.
iki. Pete Hegseth, A B D Savunma Bakanı. O da bir soykırım destekçisi, T V yorumcusu. Ciddi bir İslam düşmanı. Hegseth, Trump'a İran'ın nükleer tesislerini bombalaması çağrısında bulunuyor.
That Zionism and Americanism are the front lines of Western civilization and freedom in our world today.
Ayrıca İsrail'in Mescid-i Aksa'nın yerine üçüncü tapınak inşa etmesini savunuyor. üç. Mike Huckabee, Trump'ın İsrail Büyükelçisi. Trump'ın seçtiği Huckabee, Batı Şeria'yı işgal altındaki bir bölge olarak değil, Yahudiye ve Samiriye olarak adlandırmayı tercih ediyor.
The, there is no such thing as a West Bank. It's Judea and Samaria. There's no such thing as a settlement. They're communities, they're neighborhoods, they're cities. Uh, there's no such thing as an occupation.
dört. Kristi Noem, İç Güvenlik Bakanı. Yasa teklifi var. Tanrı'nın seçilmiş halkının güvenliğini sağlama yasası. Bunun ne demek olduğu pekala çok açık. Yahudileri koruma, Filistinlileri öldürme yasası. beş. Jared Kushner, Trump'ın damadı. Netanyahu ile çocukluğundan beri iletişim içerisinde. Beyaz Saray'daki kıdemli danışmanıydı ve İsrail ile ilişkiler konusunda Trump'a daima sufle veriyor. Aklının karışmasına hiç de izin vermiyordu. Kushner'ın Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirliği ile kurduğu Affinity Partners fonu, İsrail'e körfez yatırımları için bir koridor işlevi görüyor. Affinity Partners, Phoenix Holdings adlı İsrail yatırım firmasının hissedarı oldu. Phoenix Holdings, İsrail'in en büyük silah üreticisi olan Elbit Systems'ın bir kısmına sahip. Elbit Systems, Batı Şeria ve Gazze'de kullanılan insansız hava araçlarının yüzde seksen beşini üretiyor. Ayrıca Phoenix Holdings, Golan Tepelerindeki yasa dışı rüzgar enerjisi santrallerini de finanse ediyor. altı. Sheldon Adelson, Trump'ın cüzdanı. Trump'ın siyasi kariyerini finanse eden en güçlü bağışçılarından biriydi. iki bin on altı ve iki bin yirmi seçimlerinde milyonlarca dolar akıttı. Milyonlarca. Neden mi? Elbette Trump'ın İsrail yanlısı politikaları sayesinde. İkili arasındaki ilişki tamamen Siyonizm ortaklığına dayanıyordu. Adelson, Trump'tan Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanımasını ve Golan Tepelerini İsrail toprağı olarak kabul etmesini istemişti. Trump bu talepleri harfiyen yerine getirdi.
Gave them the Golan Heights and they never even asked for it. You know, for seventy-two years, they've been trying to do the Golan Heights, right? And uh, even Sheldon didn't have the nerve. But I said, you know what?
Var olması için mecbur gibi daha çok. Pekala dost kaldıkça Trump'ın musluğu pek de kesilecek gibi değil. Çünkü Sheldon öldü. Fakat bugün Trump'a yüz milyon dolar bağış yapan kişilerden biri, Sheldon Adelson'un eşi Miriam Adelson.
You know, Miriam and Sheldon would come into the White House probably almost more than anybody <laughs> outside of people that worked there. And they were always after, and as soon as I give them something, always for Israel.
Trump'ın Yahudi topluluğu ile olan ilişkisi hem iş dünyasındaki ortaklıklara hem de İsrail yanlısı politikalarına dayalı güçlü bir bağa sahipti. Özellikle Adelson ve Kushner gibi isimler Trump'ın İsrail politikalarında ve Cumhuriyetçi Parti içindeki etkisinde kritik rol oynadılar. yedi. A B D'nin Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Elise Stefanik. İsrail'in hiçbir ama hiçbir eylemi A B D'nin İsrail saflarından ayrılmasına sebep olamaz diyor.
Here. There is no excuse for an American president to block aid to Israel.
A B D üniversitelerinde yapılan Gazze protestoları Harvard rektörünü istifaya zorlayan isim. Öte yandan Trump, Batı Şeria'nın İsrail egemenliği altına alınmasını desteklediğini belirtirken, İsrail Maliye Bakanı ise iki bin yirmi beşin Yahudiye ve Samiriye egemenlik yılı olacağını ilan ediyor. sekiz. Wilbur Ross, iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar ilk Trump yönetimi sırasında Ticaret Bakanı olarak görev yaptı. Ross, Trump'ın doksanlardaki iflasından kurtulmasına yardım eden Rothschild Co'da tam yirmi dört yıl çalıştı. Evet, İsrail'i biz kurduk diyen Rothschild'lar.
Trump'ın diğer önemli bağışçıları arasında Isaac Perlmutter ve eşi bulunuyor. Isaac Perlmutter eski bir İsrail askeri ve Marvel Entertainment'ın eski başkanı. Perlmutter ailesi Trump'ın başkanlık kampanyasını finanse etmenin yanı sıra İsrail Savunma Kuvvetleri ve Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim yerlerine de fon sağlıyor. Perlmutter'ın eşi Trump'ın ilk dönemdeki açılış komitesinde yer almıştı. Bir diğer büyük bağışçısı Uline şirketinin başkanı Richard Uline. Uline, Trump'ın kampanyasına on milyon dolardan fazla bağış yaptı. Ayrıca Filistin yanlısı öğrencileri ifşa eden ve üniversitelerden atılmalarını sağlamaya çalışan kuruluşları da ciddi anlamda finanse etti. Ve elbette Elon Musk. SpaceX, Trump'ın kampanyasına yaklaşık yüz yirmi milyon dolar bağışladı. SpaceX, İsrailli ImageSat International şirketi için casus uydular fırlattı. Bu şirket, İsrail'in görsel istihbarat birimi olan Unit dokuz bin dokuz yüze bilgi sağlıyor ve bu uydular Suriye'de binlerce İsrail bombardımanına katkıda bulundu. Eski M I altı Başkanı John Sawers, Trump hakkında İsrail'in şimdiye kadar sahip olduğu en kolay manipüle edilen A B D başkanı yorumunu yaptı. Ve nihayeti İsrail, Amerika'yı artık tamamen ele geçirmiş oldu. Yeni atanan kadroların neredeyse tamamının ortak özelliği fanatik Siyonizm taraftarı olmaları. Trump ise Golan Tepelerini İsrail'e tanıyan tek lider oldu ve Filistin'e sunduğu sözde çözüm önerileri İsrail yetkilileri tarafından yazıldı. Artık bu tiyatronun ipleri kimin elinde herkes biliyor. Evet, önce Amerika diyordu ama Amerika'nın önünde kocaman bir İsrail var. Görünen o ki Trump şapkasındaki Make America Great Again yazısını Make Israel Greater olarak değiştirebilir.